Arkadaşlar <clears throat> merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı e, yeni açtık. Açmamızın amacı B M C on bir kırk dört hakkında bilgi vermek. Sizin sorularınızı yanıtlamak, bilinmeyenleri bildiğim kadarıyla size anlatmak. Kanalımızın amacı budur yani. Şimdi B M C on bir kırk dört e, İzmir'de üretilen e, Bornova Motor Company, yani B M C'nin açılımı Bornova Motor Company bir aracımız. Profesyonel. Genelde böyle dağlarda tomruk çekmeye çeken, yani böyle e, taş ocaklarında çalışan, yani o tarzda görmeye alışkın olduğumuz bir araç. Şimdi ben B M C tercih ettim. Neden B M C tercih ettim? Birincisi Türk arabası olduğu için. İkincisi parça ve e, yakıt anlamında hakkında güzel şeyler duyduğum için tercih ettim. Şu anda Antalya Çubukbeli'nde e, seyahat etmekteyiz. Çubukbeli'nde Antalya yönüne doğru seyahat etmekteyiz. Bugün e, dün iş, Antalya'da iş çıkmadı bizim. Migros'a sabit çalışıyoruz. İş çıkmadı. E, ben de arkadaşa yanına geldim, Badem Ağacı'na, yaylaya. Onunla beraberdik. Şimdi Antalya'ya gidiyorum. E, nasip olursa dorsemi takıp İstanbul Bayrampaşa Migros depoya yük niyetini götüreceğiz.
Aracımız dört yüz kırk P S gücünde, e, yirmi iki, iki bin seksen Newton metre tork üretebilen bir araçtır. E, klimamız var ama maalesef rotardarımız yok. Ama B M C, B M C'de rotardarlı araçlar var. E, Z F şanzıman on altı ileri iki geri. Yani bizim şoför tabiriyle sekiz ileri. Buçuklu sekiz ileri. Aracımız bu şekilde. Yani sizler için güzel videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Arkadaşların ısrarına, ben özellikle kendilerine selam söylüyorum. Arkadaşların ısrarlarına daha fazla dayanamadım. YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç abi diye. Böyle bir şey yapmaya karar verdik. Bakalım inşallah e, mahcup olmam size. Daha önce de hayatımda böyle bir e, Facebook canlı yayını bile yapmadım. Şimdiden yanlışlarım varsa özür dilerim. Gelelim arabanın hakkındaki konulara. Yani aracımız dijital ekranlı bir araç. Bu şekilde. Ee, yol bilgisayarı var. Ama gayet başarılı bir yol bilgisayarı. Ara, aracın en sevdiğim yönü, en sevdiğim özelliği frenleri ve motor freni. Gerçekten B M C güzel fren ve güzel e, motor freni yapmış aracına. Hani şöyle, şöyle öyle ki e, dağdan mesela kırk ton taş yüklediniz. üç takviye ile bir sefer bile frene basmadan dağın en dik tepelerinden eminim ki iner yani. Çünkü ben rotardarlı bir araç kullanıcısı olarak daha önce de hep kullandığım araçlarım rotardarlıydı. Yani bundan önceki aracım da Scania'ydı, iki bin on bir model. Ee, yani ben rotardar aramadım yani. O şekilde söyleyeyim size. Süspansiyon konusunda, evet, süspansiyon konusunda yani e, kullanış kabin içi olarak ya biraz hem dar hem bir de araç e, fazla sarsıyor. Ha ben bunu önlemek için ön makaslara şaseyle beraber şaseyle makasların arasına e, süspansiyon, air süspansiyon dediğimiz körük koydum.
Yani aracımız şu anda dorsesiz olduğu halde, ya çubuğu bilen bilir, çubuk belinde gerçekten bozuk bir yol. Yani o şekilde olduğu halde bile, bozuk olduğu halde ve dorsesiz olduğu halde şu anda süspansiyon gayet güzel. Ve gayet başarılı oldu. Yani yaptırmayı düşünenlere tavsiye ederim. B M C on bir kırk dördü size niye tavsiye ederim? Şimdi e, bizim amacımız bu nakliye sektöründe hepimiz para kazanmak için yapıyoruz. Yani bizim için önemli olan arabanın yolda fazla arıza yapmaması. Yani nasıl söyleyeyim, yakıt düşük olsun. E, gücü de olsun istiyoruz. Yani biz Antalyalılar olarak genelde böyle sebze meyve işiyle uğraşıyor, uğraşırız hani bilenler bilir. Şimdi e, B M C ile servis, B M C ile sebze çekilmez diyen arkadaşlar falan da vardır. Çekilir abi. Yani öyle ki ben on bir, on sekiz kırk Axor, tamam kimsenin arabasını kötülemiyorum da on sekiz kırk Axor'da kullandım. Yani şu altındaki arabayı Axor'a değişmem. Benim kendi fikrimce herkesin kendi arabası kendine güzeldir. Abi de B M C gidiyor. Herkesin kendi arabası kendine güzel. Scania'sı olan adam Scania'yı sever. Volvo'su olan adam Volvo'yu sever. Ee, Dev Fatih olan adam Dev Fatih'i sever. Yani e, ya kimsenin ekmek teknesini kötülemeyin arkadaşlar. Ya mesela Instagram'da birkaç olay oldu. Ya böyle şeylere gerek yok. Herkesin ekmek teknesi kendine güzeldir arkadaşlar. Yani şu araba bize, bana ekmek yediriyorsa, bu araba beni e, biz, biz atıyorum bir trilyonluk bir araçla aynı işi yapıp da aynı parayı kazandıktan sonra ve bir de imkan dahilindedir arkadaşlar bu işler. İmkanın varsa gidersin sıfır Volvo alırsın, sıfır Dorsen alırsın. Hiç arkana bakmazsın. Garantisi bitti mi e, verirsin, alırsın şeyini, yenisini. O imkan. Ha, biz imkansızlıklar içinde imkan yaratmaya çalışıyoruz. Yani tamam Allah'a şükür e, kimseye muhtaçlığımız yok ama yani ben sıfırdan başladım bu işe babamın katkılarıyla. Yani kimsenin ekmek teknesini kimse kötüleme, yani e, kötülemeyin arkadaşlar. Herkesin aracı da şeyi de güzel. Çünkü e, araç Aksor olmuş, e, Volvo olmuş. Ben bugüne kadar hiçbir nakliyeciye gidip de senin araban hangi marka diyen bir nakliyeci daha görmedim arkadaşlar. Ha ben şu anda Antalya'da Migros'ta sebze çekiyorum. Ben bu arabayla çok J T'de gittiğim, e, normalde gittiğim, gerçekten güzel yani e, hızlı İstanbul'a sekiz buçuk saatte şu arabayla girdiğim oldu. Araba, aracımız gücüne gerçekten kimse bir şey diyemez. Öyle ki Çubukbeli'nde ben yani e, ortalama on sekiz yirmi tonla diğer araçları yani e, solundan sollayıp geçiyorum. Ha, şu aralar yaz geldi. Araç sıkıştırmıyorum, ayrı mesele. Elimizden geldiği kadar arabaya bir şeyler yaptık. Kendi kafamızca. E, kendi e, bir de en önemlisi bunların hepsini ben yani şu arabada aksesuar olarak boyasından ledine, yazı hariç bütün her şeyi kendim yaptım. Yani e, bir usta gelip de ben Yiğit'in arabasına far lambası taktım diyemez. Daha büyük elektrik elektronik sorunlar olmuştur. E, onu ustası yapar. Herkesin işi, herkesin e, işi kendine. Ama ben elimden geldiğince aksesuar kısmını kendim yap yaptım, yapıyorum. Şöyle. Daha arabanın döşeme işlemleri var. Ee, bunları yavaş yavaş yapıyoruz. Çünkü işler gerçekten yoğundu bu aralar. Migros zaten bilenler bilir. Haftalık üç dört attığımız zamanlar oluyor. İstanbul, İzmir, Ankara, Samsun. Şimdi yapmayı düşündüğüm e, tavana bir uygulama yapacağım. Tabii bunların videolarını hep sizinle paylaşacağım. Tavana bir uygulama yapılacak. E, şu öndeki, üstteki dolaplar, bunlara, bu dolaplara bir projem var. Şu konsol, ya genelde başka araçlar, özel, özellikle Scania'larda şu düz konsol olayı var. Ha, onun tahtasını aldım işte. Düz konsolu, konsol dümdüz yapacağım böyle. Ya bunların hep videolarını e, siz de desteklediğiniz sürece sizinle paylaşacağım. Yani bu şekilde. Bu araca çok çok ama çok seri bir diferansiyel koymuşlar. Öyle ki araba mesela seksenle gideceğin zaman sekiz vitesi kesinlikle atamıyoruz. Yani bu on bir kırk ikiler var mesela, onda sekiz buçuğa da atamazsın. sekiz takviyeyle seksen seksen gidebiliyor. Gidebiliyor. Onda sorun sorun.
Ya biz genelde bir de saatli çalıştığımız için pek bir seksenle gitme, ya genelde e, seksen ama bazen daha hızlı gittiğimiz zamanlar oluyor. O hızlı gittiğimiz zamanlarda aracın yakıtı diğer araçlara göre daha düşük oluyor. Bunun sebebiyle hani normal bir aracı sıkıştırırsın çok yakar, yavaş gidersin çok yakar veya sekseni geçersin çok yakar. Mesela benim Scania vardı Euro dört iki bin on. Araba boş gelirken abicim yetmişi geçince mazotu yakmaya başlıyor. Açık ve net söyleyeyim. yetmişi geçince mazotu yakıyor yani. Ekranda anlık yakıtı falan her şeyde takip ediyor. Bu araçta öyle bir şey yok. Bu ekran, e, ekran bilgilerini de size yansıtacağım, göstereceğim. Ekran bilgilerinde de göreceksiniz. Anlık yakıtı açtığımız zaman, anlık yakıtla gittiğimiz zaman mesela araç tabii yüzde gitme bir şansımız yok. seksen sekiz, doksan gidebiliyoruz fazla. Yüzde gitsem bile e, araç yani böyle anlık yakıta baktığın zaman yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş anlık yakıtta yani. Tabii düz yolda olan bir şey. Rampası var, şeyi var. O şekilde benim aracım yakıt ortalama yolun hava, hava şartlarına ve yol durumuna göre boş dolu. Bakın boş dolu. yirmi altı ile otuz arası değişiyor. Yolun durumuna göre. Mesela Antalya'dan İzmir tarafına gidip gelince yüzde otuzu yakıyor araba. İstanbul'a gidince mesela biz frigo çalıştığımızdan on beş ton oluyor. yirmi, en fazla yirmi ton oluyor. Zaten yirmi ton da e, bence frigoya göre ağır bir araç. E, yani İstanbul yolunda da ortalama şöyle söyleyeyim yirmi tonla falan gidersen yirmi tonla gidersen veya palet şey veya boş gelirsen yirmi tonla gidip boş gidersen yirmi sekiz yapıyor. on iki, on üç, on beş tonu bulmayacak şekilde gidersen yirmi altı buçuk, yirmi yedi yapıyor. Tabii günümüzde şu anda bundan daha az yakacak arabalar var mı? Var. Eyvallah. Ama iki yüz elli bin şu anda piyasada değeri iki yüz iki yüz elli bin lira bulup da bu şekilde çalışabilecek bir arabada maalesef yok. Onun için Şu anda Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ne indik arkadaşlar. Şu anda Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ne gelmiş bulunuyoruz. Altınova'ya geçeceğiz. Altınova'da e, dorsemizi takacağız. Dorsemi takacağız. Oradan da yüküm hazır olduğunda e, eve geçeceğim. Çocuklarımı göreceğim. Oradan da yüküm hazır olduğunda beni çağıracaklar. Ben de e, frigomun içini soğutup yüklemeye geçeceğim. Yani e, gece olur, sabaha karşı olur artık. Bu tamamen benim sıramla alakalı bir şey. Hani o şekilde. Sizlerle gittiğimiz, gittiğim yerleri böyle gittiğim yerlerdeki illa B M C on bir kırk dört olacak. Yani o arabayı B M C tanıtacağım diye bir şey de yok. Yani gittiğim yerde hoşuma giden bir araba tanıtımı veya sizin istediğiniz şeyler, yani sizin istediğiniz şeyler olacak. Siz ne isterseniz, neyi merak ederseniz ben onu paylaşacağım arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim. Yani bu şekilde size e, ekran, yani e, yol bilgisayarındaki özellikleri anlatacağım. E, güneşten net görünmüyor ama onu bir diğerki videoda anlatırım. Çünkü hepsini bir videoya sığdırırsak e, bir anlamı kalmaz. Sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Onlara video çekeceğim. Yani böyle şeyler. Arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim, bu bir e, merhaba videosu olarak kabul edin. Lütfen hatalarım varsa özür diliyorum. Daha iyi videolar yapacağız. Aracımda benim herhangi bir kamera aparatörüm veya bir profesyonel bir çekim yapacağım kameram yok. Bunları zamanla oturtacağız. Ee, zamanla arabamızı birlikte modifiye edeceğiz. Daha çok kafamda projeler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Siz güzel olur derseniz, e, sizin güzel veya şimdiden güzel olur dediğiniz şeyleri elimden geldiğince yapmaya, <laughs> yapmaya çalışacağım.
Ee, sizin istediğiniz her şeyi yapmaya çalışacağım. Yani istediğiniz bu aracın şurasında ne var veya şu yola nereden gidiyorsun veya frigo hakkında bilmedikleriniz veya bana sormak istediğiniz yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. De, fikirleriniz benim için çok değerlidir arkadaşlar, abilerim. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı günler. Hayatınız, hayatında, hayatınızdaki her şey size mutluluk getirsin. Tekrar görüşmek üzere.